Allah Allah bismillah.
Yol devam ediyor.
Hey yo!
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Canım hayırdır?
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 <laughs> Kencana.
<laughs> Canım.
Bugün arkadaşlar efsanevi bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun ismi The Lost Fear. Kaçmak ve uyanmak için bulmacaları çözüp korkularımızla yüzleşeceğiz bu oyunda. Bu gerçek mi? Olamamalı.
Olamaz.
Uyanacağım ama benim odam değil.
Bu benim odam değil.
Bu benim odam değil. Ne oluyor lan?
O M G.
Çok korkunç bu belli.
O, M, G.
Vallahi bu gece Merve'yle uyuyacağım.
<laughs>
<laughs>
Bu ne? Alabiliyoruz mu bir şey?
Kız ama büyülü testidir o.
Tamam. Hep aynı kapılardan geçiyoruz. Bu benim rüyalarım ama.
Ay çok korkunç olacak bu. <laughs>
İşte bu benim rüyalarım. <laughs> Aynı kapılardan geçip duruyorum. Evet. Neredeyim lan ben?
Neredeyim ben?
Bak yine aynı yerden döneceğiz. Koşacağım ben biraz.
Ay.
Ay bismillah. Başka bir yere geçtik lan.
Ay.
Lan.
Lan! Kalbim küt küt atmaya başladı.
Aha bir şey olacak.
Taşlı bir yola girdik bu sefer.
Ne lan?
Ay gölge mi o?
Allahu Ekber, o ne lan?
Gerizekalı, korktum. Birisi var sandım. Hadi lan. Ay.
Allah!
Yok, bilmiyorum, arkamda kim var bilmiyorum. Bilmek istemiyorum.
Arkandaki insanı biliyor musun diyor.
Hayır bilmem. <laughs> Bakmayacağım arkama. Bakmayacağım arkama. Kapıyı kapat. Bakmayacağım arkama. Yukarı bakayım. Bakayım mı arkaya?
Hayır Merve dur.
Bakıyorum.
Valla.
Hazır mısınız?
Ay kesin bağıracak bu.
Kimse yok. Kimse yok arkamda. Yok biri arkamda.
Ben varım.
Hayır
Arkamda biri yok.
Ben varım. Kençana.
Burada kapı da yok. Buradaki kapı da gitti.
Oğlum nerede lan?
Allah Allah bismillah.
Yol devam ediyor.
Bak kulağım öldü. Kençana, <laughs> Kençana.
Hayır der.
Kençana, Kençana. Yayından bir 30 kişi çıktı herhalde. <laughs>
<laughs> Kalpten gittiler. Bayıldılar.
Nereye gidelim? Buraya gidelim mi?
E tamam çok da korkunç değilmiş ama cidden.
Bir anlık bir korktum sadece.
Yani o geriyor insanı. Hadi korkmamaya çalışalım.
Anlık bir korktum.
Korkmayacağım.
Gecenin birinde de bağırdık. Yukarıda inşallah bebek uyanmamıştır.
Kahve iç biraz.
Ay boğazım. Nereye gidiyor bu yol ya? Benim rüyaların saçmalık seviyesi ya resmen. Yok hocam ne bağırması ya?
Nasıl koşa koşa geldi? Bir de böyle göremiyorsun, böyle de odaklanıyorsun ya, o korkunç.
Not var. Düşündüğüm oldu mu diyor.
Ay.
Birilerinin öldürüldüğünü düşündüm mü diyor. Yoksa kendini mi öldürmeyi düşünmüş? Birilerini mi öldürmeyi düşünmüş?
Korktum ya, canım çikolata çekti korkudan.
Vallahi ben de bir altıma sıçtım ya. Nereye gideceğim bu arada ben? Ay osuracağım şimdi be korkudan. <laughs>
Bir de böyle karanlık ya, böyle odaklanıyorsun ya, o korkutuyor seni.
Evet. Nereye gidiyoruz abicim ya? Bizim yolumuz yol değil ya. Yok, yok mu bir yol? Yine kafama bir şey çıkacak böyle bir anda. Altıma mıçacağım.
İnşallah osurmayız ya yayın boyunca.
Ay <laughs> vallahi.
<laughs> Ya tövbe tövbe ya. Ay. Ya ne yapıyorsunuz ya? Bir kendinize gelin, zırt pırt çıkıyorsunuz. Aa, bir izin verin bize, nefes alalım. Bu ne ya?
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Hayırdır?
Nasıl çıkacağım buradan?
Aa, karnım ağrıdı.
Geçen Roblox'ta arıyordun ya <laughs> korku oyunu. Al sana korku oyunu.
Aa, korku, ben bunlara Roblox oynayalım kanka. <laughs>
Ya nasıl çıkacağım buradan?
Kanka Robux aç.
Robux açalım. Koşmaya da korkuyorum ağzıma canavar girecek diye.
Tamam, şöyle geri dönelim.
Döndüm.
Geri dönüp o içeriye girelim. O içeriye girmedik, notun aldığımız yere geri dönelim.
Burası notun aldığı yer.
Yok, arkası. O canavarları tekrar görecek miyiz?
Bilmiyorum ki. Görmeyeceğiz herhalde. Acaba şunu döndürebiliyor muyuz ki ya? Çok parlıyor. Evet döndürebiliyormuşuz. <clears throat> Ay boğazım kötü oldu. Ne oldu şimdi? Ben bunu döndürdüm. Ben ne oldu seni döndürünce ne oldu?
Kapı mı açıldı şuradaki?
Kapı mapı yok ki. Kanka sen bir sol tarafa bak. Sen bir sol tarafa <laughs> bak.
<laughs>
Ben bunları döndürüyorum ama hani ne için döndürüyorum bilmiyorum. Bir sebebi vardır illaki. Canavar sülalesini <laughs> getirecek bir dahakine. Koş ya. Ay ses gelmeye başladı ya.
Artıyor sayıları, farkında mısın?
Neylerin?
1'di 3 oldular.
Kim? Ha evet.
Canavarlar.
Evet canavarlar 3 oldu.
Neyse anmayalım da şimdi çıkarlar bir yerde.
Kanka sen bir sağa doğru <laughs> bak. Ayak sesi geldi, duydun mu?
Kanka bir sesler duyuyorum ama evin içinden mi geliyor <laughs> anlayamıyorum.
Şu kapı açıldı herhalde bak. Hazır mısın?
Hazırım kanka, ne olacaksa olsun.
Sağ mı sol mu? Sağa gidemiyorsun.
Bu yol bana pek tekin gelmiyor. Oy. Kız Hiroş sana ne oldu?
Korkunç bir oyunmuş ya. Ah, hikayesini anlatırken bu kadar korkunç değil de benim rüyalarım bu kadar korkunç mu ya? Ay bismillahirrahmanirrahim. Kulaklık.
Kanka bu gece beraber uyuyalım.
Tamam. Burada yatar. Lan ne oluyor? Ay ben ay ne oluyor?
Ananın o ses ne kız, vıcık vıcık slime gibi. Seni var ya. <laughs> Seni bulmayayım oğlum. Seni bulmayayım.
Sümüğüm aktı lan. <laughs> Çok dar bir odaya girdik.
Aa.
Bayağı dar bir odaya girdik. Ne olacak? Ha bu... Git geçemiyorum. Çekilir misin?
Biz tavan...
Ha.
Ya ne yapıyorsun? Şu haline bak, bitmişsin.
Ben şu geriye doğru gideyim en iyisi.
Bir de böyle tın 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 geliyor.
<laughs> Ben geriye doğru gideyim.
Hali kalmamış.
Buraya koşayım ben. En iyisi. Ha, bu tarafa gidelim. Ha.
Arkana baksana.
Yok bakmam. Bakayım mı?
Ay nereye gitti?
Geliyor mu?
Kanka dur dur. Dur dur geliyor geliyor. Fıçık fıçık ses geliyor.
Geliyor musun lan? Gelme. <laughs> Benim peki öcüyü görüp arkaya koşturmam.
Ya bir eğlenceli oyun oyna abla.
İşte benim rüyalarım da böyle.
<laughs> Rüyalar böyle.
Aynen. Böyle kapı açılıyor, kapanıyor falan. Arkadaşlar niye böyle geniş bir alandan geçtik mi?
Arkadan biri kapıyı açtı.
Tik tak sesi var.
Of. <clears throat> Çok gerici.
Evet.
Osuruyordum yani. <laughs>
Ne yapacağım? Geri mi?
Böyle şeyler beni çok korkutuyor. Saat maat, eski saatler.
Benim de. Ne yapayım, geri mi gideyim? Tamam. Ya geri gitmeyi hiç sevmem ya. Benim şeyimde geri gitmek yok. Ha. Ha iyi. Güzel. Götümüze burada bir şey mızraklanacağız birazdan. Mızraklanmaya hazır mısın?
Oyunun amacı neydi?
Rüyalarınla, korkularınla yüzleşiyorsun. Ha. Buraya bir daha baktım. Bir daha geri döneceğim şimdi.
Benim rüyam böyle değil Allah'a şükür.
Dar odalardan geçmiyor musun rüyalarında hiç?
Sen geçiyor musun?
Arada geçiyorum ya.
Ben rüya görmüyorum ya uzun zamandır.
Ne yapayım abi bunu ben? Ne yapayım bunu?
E'ye bas.
Aa.
Dur.
Ne lan?
Bak bunlar çok korkunç.
Yukarı bakma diyor bana.
Bakayım yukarı bakayım.
Allahu Ekber.
Ne yapayım yani?
Kuşlar kuzeye uçmuş yazın. İlkbaharda
Yani ne yapayım?
kuşları mı takip edelim?
Ne yapayım? Ben de mi kuş olayım?
Kuş yok. Göklerde kartal gibiydi. <laughs>
Kuşlar uçmuş yani ne yapayım kuşların neyde ne zaman nereye uçtuğunu? Bunları mı değiştireceğim? Ha, evet. Yazın
North, East, West, South yapacağız.
west sağ, east sol, south aşağı.
North, East, kuzey.
Şu yukarı doğru olacak.
Evet. Kuzey, doğu. Doğu, doğu.
Nasıl işte? Doğru. Olmadı mı?
İkinci ile üçüncü yeri değişecek galiba. Ay bir şey olacak. Lan görev yapıyoruz. Ödül olarak ceza mı veriyorsun bize? Ödül yapmanın cezası şey, canavar görmek.
Kapımı açtı. Teşekkürler.
Açarım kapıları, hazırım dünden.
O sen olsan bari.
Sen olsun.
Sen o böyle bir kapı, böyle bir aralık yoktu. Ne var orada?
Aha.
Masa var. Açılıyor mu? Açılmıyor.
Başım ağrıdı korkudan.
<clears throat> Koşayım mı? Woo! Severim. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ açılmıyormuş. Sol da açılmıyor.
Ananın. <laughs> Kanka.
Sağa gitmemizi istedi.
Aha bir şey sıçrayacak. Kanka gözünü kapat. Tek gözünü. Aha biz de şey, hikayede ilk ölen kız.
Aynen.
Ben zombi saldırısı.
Şu ne lan, orada bir şey var lan.
Ay kanka ben ona bakamam.
Kanka o ne?
Ben ona bakamam.
Ne o? O ne?
Kanka o çok korkunç bir şeye benziyor.
Ne?
Ay kanka o benim rüyama girer.
Bu ne lan? Elleri ayakları falan mı var bunun?
Ay kanka.
Bu ne? Ben ne yapacağım burada? Ben gidiyorum.
Kanka git boş ver.
Ben gidiyorum.
Ay kanka çok korktum.
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Kanka.
Gidin, oynamıyorum lan. Defol git lan, kapıyı kapat. Sanırım korkularınla yüzleşmeden. Zeynep hazır mısın? Kapa gözünü.
Kanka hazırım. Ay kanka.
Ha, kapa gözünü. Ha, kapa gözünü. Aa! Geldim lan. Ne yapıyorsan yap lan.
Ay kanka Çin yılanına benziyor. Çin canavarı. Kızım sen utanmıyor musun, evli barklı kadınsın. Gelmişsin burada tavanları tırmanıyorsun.
Ha? Korkmuyorum lan senden. Ha, burada bir şey varmış, pardon. Özür dilerim. Şimdi sıçrayabilir. Şimdi sıçrayabilir.
Evet.
Bak şimdi yapacak.
Tamam. Tamam.
Oh. Oh.
Ne?
Kanka o bize bela olacak diye.
Ha vallahi.
Kim geliyor bu saatte? Çin canavarı mı yoksa?
Kanka yukarıdan gelmiş olabilirler belki.
Abla ya. Ablam. Merve nereye gidiyorsun?
Oğlum çok korktum lan. Yemin ederim şu canavarlardan daha çok korktum.
Ben de. Utandım.
Evet. Programı terk ediyorum. <laughs>
Nerede kalmıştık? Şimdi gidelim o canavarları biraz hadlerini bildirelim.
Tamam geldim.
Ay sinirim bozuldu. <laughs>
Ya.
O tam var ucuna geldi.
Osuracaktım valla.
Ben de ucuna geldi. Böyle içime içime kaçtı geri. Aa.
Of ya.
Tövbe tövbe.
Beklemiyordum ben. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Hadi devam edelim.
Sağ mı sol mu?
Gir kanka. Her türlü canavar veriyor bize.
Buraya gidemiyormuşuz zaten.
Tamam görevlerimizi yapalım biz gel.
Buraya da gidemiyormuşuz.
Çok karanlık ama. İlerisini göremiyoruz, o kötü.
Ha. O hastane.
Aa işte bak ben buna gelemem kardeşim.
Hiç sevmem. Hiç sevmem.
Bir hemşire olarak çok travmatik bir şey bu benim için.
Hastane sevmem. Evet, Zeynep hemşire bu arada arkadaşlar. Eski hemşire.
<laughs> Şimdi kim gece şeyi nöbetine gidecek?
<laughs> Yine hastane. Zeynep'in rüyaları.
<laughs> Benim rüyalar bu işte. <laughs> Aha not var.
Zeynep'in kabusları.
Bu ne, istifa mı? Bu biraz tuhaf bağırma sesi gibi değil mi?
Yani bu bağırma sesi böyle biraz benim şeylerim gidiyor ya oyun oynarken.
Aha.
Biraz tuhaf değil mi bu bağırma sesleri?
Kan benim, damar benim. <laughs> Vermeyeceğim.
İzin verirsen geçeceğim.
Vermek istemiyorum.
Hastane gerçek travma ya.
Evet, Mitoş.
Ha. Ha.
Asansör galiba. Bu nasıl hastane lan?
Anladım. Anladım hocam. Ben gidiyorum.
Ay, bu çok korkunç ama burası.
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Sal beni.
Cidden bu da gerçekten korkunçmuş yani. Çok ayıp.
Kafalar falan düşüyor yukarıdan.
Bu ne kız? Kasaphane gibi. Hiç korkmayın arkadaşlar. Korkuya gerek yok.
Ha. Bunu kıracak bir şey bulmak lazım. Ha. Anladım hocam. Yol buradan devam ediyor. <clears throat>
Bizim koridor da böyle evdeki. Ben mahvoldum.
Bu boş bir oda.
Bu boş bir oda. Belki de değil.
Ha, arkayı dönmek. Belki de kapı açıldı. Bize kapıyı açtı belki de.
Bir de çirkinleşiyor gitgide.
Evet. Dar ya bir de dar olması şeylerin, duvarların ben kapı, evet kapı kırılmış gerçekten. Teşekkür ederim.
Bu de karanlık rahatsız ediyor. Çok karanlık ya, göremiyorsun. Böyle odaklanıyorsun, beynini işliyor.
Evet. Evet.
Ay ışık geliyor kız, hayırdır? Ay kanka çok korkunç bir şey olacak şu an.
Ne? Ben gitmem ki buraya.
Kanka gitme dur. Aha aha tamam. Merve hazırlıklı ol canım.
Sinematik başladı. Sinematik başladı. Aşağıdan bir şey yükseliyor.
İşler kötü gitse tükürdüm. <laughs> Allah.
Ne? Nasıl bir şey?
Bu ne ya?
Kim bu rüyası ya?
İğrenç bu arada. İğrenç değil mi? Korkunç değil bu, iğrenç.
Denedim.
İğrenç.
Uyanmayı denedim.
Tiksinç.
Ama kimsin?
Onlardan biriyim.
Sen de öyle olacaksın yakında.
Ya üf, hadi be. Hadi be. Başka kapıya.
Kim olacağım?
Bu ne ya?
<laughs> Zeynep'in sinirlenmesi.
Çinli bile daha korkunçtu arkadaşlar ya. Siz ne düşünüyorsunuz?
13 yaşındaymış.
Ne?
13 yaşındaymış ve bu oyunu 2 haftada yapmış.
13 yaşında böyle bir oyun yaptıysan sana bir tanıdığımın <laughs> numarasını vermek istiyorum. Bir psikolog. <laughs> Rüya terapisine git biraz bence.
Güzel oyundu.
Ama güzel de oyun.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sen de el salla.